İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. Ee, cumartesi fena geçmedi, şöyle bakarız birazdan. O yüzden öncelikle birer like atarsanız, abone olursanız harika olur arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuz var, oradan muhakkak takip edin. Oraya da e, mesela cuma günü tüm gün oradaydık. Güzel, çok güzel geçti gerçekten. E, hem kuponlarımız geldi, canlarımız gayet güzeldi falan. E, o yüzden bekliyoruz. Ücretsiz Telegram grubundan takip edin muhakkak. Ee, ki hani neler yaptığımızı görebilin. Oraya gece kuponları falan atıyorum. Onun dışında e, N B A geldiği zaman biliyorsunuz hemen hemen her gün N B A kuponları atıyoruz. O yüzden e, muhakkak bekleriz arkadaşlar. Oradan takip edin diyelim. E, Instagram'dan takip edebilirsiniz. İddaa Muhabbetleri T V olarak orada da varız diyeyim. E, oradan da takip ederseniz harika olur. Ücretli Telegram gruplarımız var haliyle. Orada da e, bekleriz. Güzel gidiyor. Mesela daha az önce canlıda iki seksenlik bir kuponumuz geldi. Tertemiz. Onu da ücretsiz Telegram grubuna atıyoruz. Hani bakın bunu tutturduk, şunu tutturmadık falan diye. E, ama yatan kuponumuzda yok mu? Tabii ki var. Sonuç olarak e, şey değiliz yani, kahin değiliz. Her söylediğimiz tutmuyor ama e, fena sayılmayız yani. Videolardan takip edenler az çok anlamışlardır zaten. E, şimdi öncelikle arkadaşlar <clears throat> şeye bakalım. Cumartesi günü neler yapmışız. Hatay Trabzonspor maçı vardı. Karşılıklı gol var demişti. bir yetmiş bir. De, deplasman yarı kazanır bir kırk altı. İlk yarı bir sıfır Hatay, ikinci yarı bir bir. Başakşehir maçında açıkçası e, teknik direktör değişikliği e, Kayserispor'u etkiledi. bir bir bitti maç. Başakşehir çok yüklenmesine rağmen evde kazanamadı. Ben maç sonucu bir diye bekliyordum. Ama e, teknik direktör değişikliğine yenildik diyebiliriz. Brentford kazandı, bakın bu çok güzeldi mesela oranı. E, Brentford kazanır. E, düzü zaten şey, ev yarı kazanırı bir otuz yedi, düz kazanırı bir yetmiş yedi, kazanır ve iki buçuk üstü iki altmış yedi idi arkadaşlar. beş üç kazandı. E, temizdi. Manchester City Fulham maçında karşılıklı gol var ve üst bir seksen dörttü. üç iki kazandı Manchester City. İlk yarı dört buçuk üstü korner. Korner üst hepsi geldi. Maç sonucu bir ve dört buçuk alt gibi bekliyordum. Ben böyle iki bir üç bir falan bekliyordum. Son dakika Fulham gol attı. üç iki oldu maalesef. Everton Newcastle maçında ben Newcastle yarı kazanır almıştım ki kazanıyordu. Penaltıyı kaçırdı Aaron Gordon. E, penaltıyı kaçırmasa hem yarıyı kazanmış olacaktı hem de muhtemelen maçı da kazanmış olacaktı. Çünkü oradan sonra Everton açılacaktı. Olmadı maalesef. Rennes Monaco maçı ilk yarıdan karşılıklı gol. Karşılıklı gol üst oldu arkadaşlar. Şu an zaten açık bende. Biraz devamını izleyeceğim. Köln Ulm maçı vardı. Ee, korner üstü tertemiz bu maçın demiştik. Ee, iki sıfır kazandı Köln. Ulm kırmızı kart gördü. Yoksa e, gol atardı diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst bekliyordum maçtan. Olmadı. Ama e, açıkçası korner deli gibi korner çıktı. on bir on iki tane falan korner çıktı.
Ee, Schalke sıfır dört Hertha Berlin maçı karşılıklı gol üst. Efendime söyleyeyim. Ee, şu an devam ediyor maç. iki bir e, Schalke önde. Devamını bilmiyorum. Bakacağım ona. Ee, ama muhtemelen Hertha bir tane daha atar diye düşünüyorum. Bakalım onu da göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bochum Wolfsburg karşılıklı gol var. Deplasman yarı kazanır. Ee, gerçekleşti. Real Madrid Villarreal karşılıklı gol var bekliyorum. İlk yarı bir sıfır Real Madrid önde. Luzern Lausanne vardı. Bir handikaplı birini alın. Oran yüksek açmış demiştim. iki iki bitti. <laughs> Evet, ilginçti yani. Bak oranlar nasıl belli ediyor. Ee, efendim Mjällby Vasteras maçı, Mjällby iki gol atarak kazandı arkadaşlar. iki bir kazandı. Maç sonucu bir bir altmış birdi. Bromma Gais maçında karşılıklı gol var olmadı. Korner üst e, olmadı maalesef. İkisi de fena değil yani. Hani her şeyi tutturamadık ama fena da gitmemişiz. E, umarım kazananlar olmuştur diyelim ve gelelim pazar maçlarına, biraz daha hızlanalım şöyle. E, pazar günü öncelikle bir Almanya iki yapalım. Ondan sonra bizim lige gelelim diye düşünüyorum. Ee, bir Almanya kuponu yapalım. Ee, kapakta olduğu gibi. Braunschweig'le Hannover oynuyor arkadaşlar. Hannover deplasman, yani ligin aslında çok iyi takımlarından bir tanesi ama deplasmanda kazanmakta sıkıntı çekiyorlar. Ee, de, totalde mesela dört galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyetleri var. Bu bir galibiyet, iki mağlubiyet, şey bir beraberlik, iki mağlubiyeti deplasmanda aldılar. Totalde dört gol yediler. Bu yedikleri dört golün çoğunu da deplasmanda yediler zaten. Braunschweig ligde kalma mücadelesi verecek takımlardan biri gibi görünüyor şu ana kadar gösterdiği performansla. Evde bile bir galibiyet, iki mağlubiyetle oynuyor. Onu da geçen hafta kazandı zaten. dört gol attı, beş gol yedi. Aslına bakarsanız yani çok gol yemeyen bir takım gibi. Ee, ama açıkçası beş nokta altı korner kullanıyor mesela Braunschweig. altı korner kullanıyor Hannover arkadaşlar. O yüzden maçın kornerinin ideal olduğunu düşünüyorum. sekiz buçuk üstü. Genelde dokuz buçuk üstünden açıyorlar. dokuz buçuk üstü korner denenebilir bence bu maçta. bir bir veya iki bir gibi bir Hannover galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. O yüzden iki üç gol de sanki mantıklı görünüyor maçta. Deplasman yarı kazanır da bir kırk altı. Yani Hannover bence Braunschweig'den çok daha iyi bir takım. Aslında bence maçı kazanabilir de. E, maç iki üç golde biter diye düşünüyorum. E, deplasman yarı kazanır. bir kırk altı oran bana mantıklı görünüyor. Hannover çok daha iyi bir takım. E, Braunschweig'in diş geçirebileceği bir takım değil diye düşünüyorum. E, o yüzden benim idealim burada açıkçası bir kırk altıdan deplasman yarı kazanır olacak. Ama tabii korneri de ideal. Onu da yani korner sevenler de o şekilde alabilir. Fortuna Düsseldorf Hamburg mücadelesi var. E, ligin tepesine oynayan takımlar. Şu an zaten e, lider Fortuna Düsseldorf. beş galibiyet iki beraberlikle oynuyorlar. Hiç yenilmediler. on bir gol attılar. dört gol yediler. Hamburg'da e, bir mağlubiyeti var. üç galibiyet üç beraberliği var. on altı gol attılar. sekiz gol yediler. Yani iki taraf da çok golcü.
Karşılıklı gol var ideal gibi görünse de e, bu tarz böyle hani birbirine çok denk takımlarda e, Almanya ikinci ligde genel olarak maçlar ya bir bir gibi böyle e, çok sıkıcı bir skorla bitiyor. O yüzden iki üç golü mesela bir doksan oran bu maçın. Bence denenebilir arkadaşlar. Böyle maçları, yani önemli maçları alta taşıyor iki takım da. Özellikle Hamburg. Yani e, Fortuna Düsseldorf'u bir tık önde görüyorum kendi evinde olduğu için. E, ev bir buçuk üstü ben yine hani bir kuponumda denerim ama açıkçası burada e, kornerine yönelmek lazım maçın diye düşünüyorum. dört nokta dokuz korner kullanıyor Fortuna Düsseldorf. altı nokta üç korner kullanıyor Hamburg. E, o şekilde denenebilir ama yani dediğim gibi bu biraz böyle derbi maçı gibi oldu. Derbi mücadelesi olduğu için olduğu e, için korner de az çıkabilir. Çünkü iki taraf da birbirinin e, nasıl gol bulduğunu, yani duran toptan gol bulduğunu biliyor. iki üç golü mantıklı bence bakın. bir doksan oran, iki üç gol alalım maça çıkalım bence en mantıklısı. Gelelim en gollü geçebilecek maça sabah. Magdeburg'la Greuther Fürth oynuyor. E, Fürth aslında kendi evinde daha iyi bir takım. Magdeburg her yerde, içeride dışarıda e, herkese gol atabilen bir takım. İçeride üç beraberlikle oynuyor arkadaşlar ama bu üç beraberlik, üç beraberlik maçının ikisinde iki buçuk üstü olmuş maç. İkisinde üç buçuk üstü olmuş. Yani ne demek bu? iki iki, üç üç falan öyle maçlar yani. Ee, ikisi karşılıklı gol var olmuş. Greuther Fürth'ün deplasmanda oynadığı maçlardan bir tanesi karşılıklı gol var olmuş. İkisi iki buçuk üstü e, olmuş arkadaşlar. O yüzden bu maçta ben açıkçası karşılıklı gol var rahatlıkla denenebilir diye düşünüyorum. Fürth çünkü atabilir. Magdeburg'da gol yiyen bir takım. E, korneri de ideal bu maçın. E, beş nokta altı korner kullanıyor Magdeburg. beş nokta üç korner kullanıyor Greuther Fürth deplasmanda. E, yani dokuz buçuk üstü korner bence gelebilir. E, karşılıklı gol varı bir otuz üç arkadaşlar. Ama karşı, ilk yarıdan karşılıklı gol varı riskli olarak üç on dört oranla. Bak riskli kuponumuz bu olsun. Hatta bunun ilk yarı karşılıklı gol varıyla e, Fortuna Düsseldorf maçının iki üç golünü alalım. üç on dört bu, bir doksan bu. Nereden baksanız hani altı buçuk oran falan bir altı buçuk, evet, altı buçuk oran yapar. E, gayet güzel bir kupon oldu bence. Riskli olarak bunu deneyebiliriz. E, diğer kuponumuz da şöyle olsun. Hannover yarı kazanır. bir kırk altı oran. E, Magdeburg Greuther Fürth mücadelesi de karşılıklı gol var ve üst olsun. O da karşılıklı gol üstüne yazmamışım ben ama bu bir kırk altı, bu da bir elli civarındadır yani. E, ortalama iki iki on beş civarında bir kupon yapar. İdeal bir kupon olur. Braunschweig Hannover maçında Hannover yarı kazanır. Magdeburg Greuther Fürth maçı karşılıklı gol var ve üst.
Ee, sabah kuponumuz olsun bu. Çok abanmadan böyle yani misleri çok abartmadan denenir. Gündüz kuponları genelde yatmaya müsait oluyor arkadaşlar. Diyelim ve bizim lige gelelim. Galatasaray Alanyaspor. Umarım Galatasaray artık yani Riga maçından, Kasımpaşa maçından bir ders almıştır. Okan Hoca da açıklama yaptı biliyorsunuz. İşte defans defanslığını yapacak diye. Bu, bu maçta artık böyle defans defanslığını yapar diye düşünüyorum artık yani. Artık. <laughs> Yani o yüzden açıkçası Galatasaray kazanır. E, maç iki buçuk üstte, üç buçuk üstte gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok bitirici bir e, kadrosu var Galatasaray'ın. Yani osimhen geri dönebilir. Aynı zamanda Icardi de var biliyorsunuz ama çift forvetle oynamaz bu sefer. Tek forvetle oynar. Ee, Yunus gayet iyi zaten. Mertens bitirici özelliğini devam ettiriyor. Barış Alper hem defansa katkısıyla hem sağ kanadı e, domine etmesiyle e, bence rahat kazandırır maçı diye düşünüyorum. Bakın kendi evinde ilk yarılarda yedi gol atmış, bir gol yemiş Galatasaray. E, Alanyaspor da deplasmanlarda aslına bakarsanız bir galibiyet iki mağlubiyetle oynuyor. Ama ilk yarılarda dört gol atmış, iki gol yemiş. Yani ilk yarılarda böyle geçiş hücumundan gol atabilen bir takım Alanyaspor. O yüzden ben maçın böyle hani üste gideceğini düşünüyorum. Aralarındaki son dört maçta Galatasaray dört gol atmış Alanyaspor'a. Yani bu maçta da atabilir gibi geliyor bana. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü bir kırk yedi ideali bence. Çünkü Galatasaray kazanır. E, maç sonucu bir ve üç buçuk üstü. Hani o dört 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 e, seri devam eder diye düşünürsek iki on altı orandan da bir ve üç buçuk üstü denenebilir. İlk yarı dört buçuk üstü korner denenebilir. Çünkü Alanyaspor e, bu tarz maçlarda biraz daha böyle kapanarak oynuyor. Geç hücumu kovalıyor ve iyi de kapanıyorlar. O yüzden e, Galatasaray ilk yarıdan hani kornerde çıkartabilir maçta diye düşünüyorum. İlk yarı dört buçuk üstü kornerde denenebilir maça. İdeali maç sonucu bir ve iki buçuk üstü olur. bir kırk yedi orandan arkadaşlar. Gelelim Gaziantep Beşiktaş mücadelesine. Beşiktaş aslında çok iyi oynadığı bir maçta Eintracht Frankfurt'a üç bir yenildi. Tabii Eintracht Frankfurt biraz da böyle skoru aldıktan sonra topu Beşiktaş'a bıraktı. Onun da etkisiyle Beşiktaş daha etkili göründü. Ama tabii Frankfurt kalecisinin inanılmaz performansı da Beşiktaş'ı engelledi diyebiliriz. O işte Rafa Silva'nın vurduğu top, işte penaltıdan Immobile'nin penaltısını çıkarması falan. Adam resmen uzadı böyle yani hani Immobile bile şaşırdı yani onu nasıl çıkardı diye. Rafa Silva'nın vurduğu şuta o şeyi kale arkasındaki stadyumdaki insanların tepkisinden anlayacaksınız yani inanılmaz bir gol çıkardı gerçekten. Yani yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonuydu yani öyle söyleyeyim. O yüzden Beşiktaş arkadaşlar gol atabiliyor ve çok Yani Gaziantep'ten çok daha üstün bir kadro. Gaziantep evde bir beraberlik bir mağlubiyetle oynuyor. Gaziantep deplasmanları her zaman zordur ama son dönemde defansif olarak sıkıntı yaşıyorlar. Bir galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyetle oynuyorlar. Bu beş maçta altı gol atmışlar, on gol yemişler. Yani Beşiktaş'a gol atabilirler belki ama bence kazanamazlar diye düşünüyorum. Böyle iki bir, üç bir Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu iki, bir kırk sekiz orandan bence Beşiktaş bu maçı kazanır. Zaten hani Beşiktaş'ın fikstürüne baktığımızda, Avrupa fikstürüne baktığımızda çok zorlu bir fikstürü olduğunu görüyoruz. Bir süre sonra artık hani Van Bronckhorst da bence lige ağırlık verecektir. Bu maçı kazanmak bence çok daha önemli bu sene için. Bir Beşiktaşlı olarak öyle düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Pazar günü de Lazio Empoli mücadelesi var. E, ligde iyi giden iki takım. Lazio genel olarak ilk yarılarda gol atan bir takım arkadaşlar. E, ilk yarıları domine ederek gol, gol buluyor. Ben de bunu değerlendiriyorum. İlk yarı Lazio gol atar bir elli beş. İlk yarı ev sıfır buçuk üstü. Güzel oranı var. İlk yarı en çok korner ev. Ee, Lazio'nun daha çok korner kullanacağını düşünüyorum. Çok fazla duran top kullanıyorlar. Çok fazla kanat hücumuyla hücum ediyorlar. Empoli de iyi savunma yapabilen bir takım. İlk yarı en çok korner ev bence maçın ideal tahminlerinden bir tanesi olur. sekiz buçuk üstü korner rahatlıkla denenir diye düşünüyorum. Ee, Lazio kendi evinde yedi nokta üç korner kullanıyor. dört nokta iki korner kullanıyor Empoli. İlk yarı e, en çok korner Lazio. Korner üst. İlk yarı ev sıfır buçuk üst. Bunlar maçın ideal tahminleri olur. Evde oynadığı üç maçın üçü de iki buçuk üstü olmuş. Lazio'nun yani açıkçası iki gol atar kazanır diye düşünüyorum. Ee, biraz daha böyle hani ilk yarıda şey de olabilir. Yani rotasyon da olabilir biraz böyle Avrupa maçından geldikleri için ama ona rağmen ben Lazio'nun maçı kazanacağını düşünüyorum totalde. Gelelim Heidenheim Leipzig mücadelesine. Almanya Bundesliga'da Heidenheim Avrupa Kupası'nda Olimpia Ljubljana'yı yendi iki bir. Leipzig'te on kişi kalmış Juventus'a üç iki yenildi arkadaşlar. E, açıkçası hani son dönemde yediği en çok goldü bu Leipzig'in. Çünkü ligde az gol yiyen bir takım. Ee, şöyle baktığımızda üç maç, şey, üç galibiyet iki mağlubiyetle oynuyor Heidenheim. on gol atmış, yedi gol yemiş. Ee, üç galibiyet iki beraberlikle oynuyor. sekiz gol atmış, iki gol yemiş bir Leipzig var. Burada biraz daha yorgun gelecek. Yani Leipzig e, bence Heidenheim'e göre zorluk derecesi daha yüksek bir maç oynadı. O yüzden maçtan karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk üç bunun oranı. Ama maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Leipzig çok daha hani e, kaliteli bir kadroya sahip. E, Heidenheim'i yenebilir diye düşünüyorum. Ama tarafına bulaşmayacağım. İki taraf da Avrupa Kupası'ndan geliyor. Karşılıklı gol var ve üstte bir elli dokuz orandan E, kuponlarda yerini alabilir. Ama ideali karşılıklı gol var bir kırk üç orandan arkadaşlar. Gelelim Eintracht Frankfurt Bayern Münih mücadelesine. E, açıkçası Eintracht Frankfurt'u zaten Beşiktaş maçında gördük. Herkese gol atabilecek bir takım. Bayern'e de atarlar diye düşünüyorum. E, Bayern de, Bayern de karşılık verir. Onlar da Aston Villa'ya bir sıfır yenildiler. Ligde şimdi onu affettirme maçına çıkacaklar. Eintracht Frankfurt defansif olarak sıkıntı çeken bir takım. Beşiktaş bunun maçında bunu net olarak gördük. Bayern'e bu pozisyonları verirse Bayern daha fazla değerlendirir diye düşünüyorum. Bayern kazanır ve iki buçuk üst, kazanır ve üç buçuk üst denenebilir. Karşılıklı gol var ve üstü bir otuz dokuz arkadaşlar. Korner üst e, denenebilir. Yani bu maçta her şey bence e, olacak diye düşünüyorum. E, Bayern'in oynadığı iki, şey, üç maçın üçü de arkadaşlar üç buçuk üstü olmuş. Hatta dört buçuk üstü olmuş deplasmanda. O yüzden bu maçı da ben kazanır ve e, üç buçuk üst iki elli sekiz orandan e, denenebilir. Maç sonucu iki düz bir otuz altı. Bu da denenir bence. E, şu an Frankfurt da kendi evinde ikide iki yaptı ama Bayern'e dayanabileceklerini sanmıyorum. Özellikle bu defansif kurguyla gol atabilirler ama kazanamazlar diye düşünüyorum. O yüzden e, maç sonucu iki ve iki buçuk üst, maç sonucu iki ve üç buçuk üst şeklinde ya da isteyen düz Bayern kazanır deneyebilir arkadaşlar diyelim ve gelelim Stuttgart-Hoffenheim mücadelesine. Stuttgart da ligin iyi, üç iyi takımından biri yani bence, hatta dört diyelim. E, Dortmund'u da katalım. E, şu an hani iyi de performans gösteriyorlar ama herkesten gol yiyebiliyorlar. Hoffenheim de değerlendirebilir onlara karşı diye düşünüyorum. Onlar da golcü bir kadro. E, ama Stuttgart bence bu maçı kazanır kendi evinde. E, açıkçası ilk yarıdan atacağı golle kazanır diye düşünüyorum. Bakın ilk yarılarda dört gol atmış, bir gol yemiş sadece. Hoffenheim'de ilk yarılarda deplasmanda oynadığı e, gol atamamış, dört gol yemiş. Sonradan ikinci yarılarda iki gol atmış, bir gol yemiş ama e, açıkçası iki maçta dört gol ilk yarıdan e, neredeyse ortalama iki gol yiyor demek. E, iki maçta dört gol atan e, Stuttgart'ta e, iki tane gol atıyor ortalama demek evinde. E, o yüzden hani ilk yarıdan bence e, önde bitirir Stuttgart maçı gibi görünüyor. Stuttgart kazanır ve bir buçuk üst, kazanır ve iki buçuk üst falan denenebilir. Açıkçası ben e, Stuttgart'ın rahat kazanacağını düşünüyorum. Maç hani ilk yarı bir bir elli üç oran açmışlar. Bu bir elli üç oran bana hiç böyle şey gelmiyor. Hani e, güvenilir bir oranmış gibi gelmiyor. O yüzden ilk yarı bir, ilk yarı bir vermeyeceğim ama e, ilk yarıdan bence Stuttgart kazanır. E, hani ideal kuponlara koymayın bence. üç buçuk üstü olur maç diye düşünüyorum. Öyle açıkçası üç bir, dört bir falan Stuttgart kazanabilir bu maçı gibi geliyor bana. Ee, ama dediğim gibi Hoffenheim'de değerlendirir. O, o şekilde değerlendirilebilir maç arkadaşlar. Stuttgart kazanır ve iki buçuk üst olur maç bence.
Gelelim Adana Demirspor Samsunspor mücadelesine. Adana Demirspor şu ana kadar bir beraberlik alabildi sadece. Ee, bu sene altı maç kaybettiler. yedi maçta altı gol atabildiler. on yedi gol yediler. Neredeyse ortalama üç gol yiyorlar. Ee, Samsunspor bu senenin iyi takımlarından bir tanesi. Herkese gol atabiliyorlar. Geri dönüş, geri dönüşlerin takımına dönüştü hatta neredeyse. E, maç sonucu iki, bir elli beş oran. Bence e, deplasmanda da üçte üçte oynuyorlar. beş gol attılar, hiç gol yemediler, öyle düşünün. E, bence bu maçı da Samsunspor kazanır. E, maç sonucu iki, bir elli beş. İlk yarı iki riskli olarak arkadaşlar. İlk yarı ikide iki sıfır altı oran. Bu da e, değerlendirilebilir. Yeni hocasıyla çıkacak Adana Demirspor. Bakın bunlar ideal tahmin olanlar. Hani bize istatistiklerin söylediği şeyler bunlardı. Şöyle bir gerçek var şimdi. Muhammed Türkmen'le anlaşmış Adana Demirspor. Yeni bir hocayla çıkacaklar. O yüzden ilk yarıdan bir almak, şey ilk yarıdan iki almak çok riskli. Adana Demirspor o ilk yarı şeyi e, gösterecektir yani. E, ilk yarı o enerjisini gösterecektir. Takım aslında çok kötü bir takım değil. Bazı maçlarda çok böyle e, rakiplerini zorlayan bir yapısı da var. E, yetenekli oyuncuları da var ama maç kazanamıyorlar. E, Samsun'un e, zor kazanacağını düşünüyorum. Yani açık şey zor diyorum. Samsun kazanacağını düşünüyorum ama ilk yarıdan kazanamayabilir. O yüzden karşılıklı gol var ve üst olabilir maç arkadaşlar. O şekilde de değerlendire, değerlendirilebilir. Adana Demirspor en azından hani yeni hocasıyla bir tane kendi evinde gol atar Samsun'a. O yüzden düz karşılıklı gol var falan da denenebilir e, açıkçası. Ama bence Samsun bu maçı kazanır. Yani normal şartlarda Samsun burada hani iki bir, üç bir e, kazanır diye düşünüyorum. Gelelim Chelsea Nottingham Forest mücadelesine. Nottingham Forest bu sene çok iyi başladı. Chelsea de aynı şekilde dört maçta şey ligde dördüncü sırada dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Sadece altı maçta on beş gol attı, yedi gol yedi Chelsea. Cole Palmer orada inanılmaz işler yapıyor. Nkunku sakatlığını atlattı. Bu seneye biraz daha iyi başladı. Nicola Jackson bitiricilik konusunda sıkıntı yaşasa da dört gol üç asisti var. Yani ona rağmen dört gol üç asisti var. Jadon Sancho'nun üç asisti var falan. Cole Palmer altı gol dört asist. Bir maçta dört gol attı geçen yine. Yani Nottingham Forest açıkçası az gol yiyen bir takım. Deplasmanda bile olsa açıkçası Chelsea zorlayabilir diye düşünüyorum ve Chelsea'ye gol atar diye düşünüyorum. Şu ana kadar baktığımızda altı maçta altı gol atmış, beş gol yemiş, iki, iki galibiyet, bir beraberlikle oynuyor deplasmanda. Bu da yani gerçekten tehlikeli bir takım olduğunu gösteriyor Nottingham Forest'ın. Burada karşılıklı gol varı bir elli altı oran arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üstte bir yetmiş oran. Tarafına bulaşmayacağım. Ben Chelsea ne zaman kazanır olarak alsam gidiyor kaybediyor. O yüzden karşılıklı gol üst ya da düz karşılıklı gol var. Bence maçta denenebilir. İki tarafta gol atar diye düşünüyorum.
De- devam edelim. Aston Villa Manchester United'la oynuyor. Aston Villa Bayern Münih'i bir sıfır yendi. Ama Bayern Münih'in inanılmaz kaçırdığı pozisyonlar var gerçekten. Manchester United'da deplasmanda Porto ile üç üç berabere kaldı. Burada ev yarı kazanırın oranı bir kırk iki. Kendi evinde en azından bir yarıyı kazanır diye düşünüyorum. bir kırk iki de güzel oran bence. E, maçın ideal tahmini bu olur. Aston Villa şu ana kadar dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. E, bir standardı olan bir takım Aston Villa. Manchester United gibi neydi belirsiz değil yani. iki galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyetle oynuyor Manchester United. Ama tabii ki Manchester United yani insan böyle e, Manchester United'da böyle kenara atamıyor. İçinde çok yetenekli oyuncular var gerçekten. Ama e, Aston Villa deplasmanı da herkes için zorlu bir deplasman. Ev bir buçuk üstü bir altmış bir orandan e, bir tık risklisi olur. Bence Aston Villa iki bir üç bir kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. İsteyen de hani e, düz kazanır şeklinde alabilir ama ev yarı kazanır mantıklı bir kırk iki oran. E, kuponlara girecekse bu şekilde girebilir diye düşünüyorum e, açıkçası. Şimdi o zaman devam edelim efendim. E, karşılıklı gol var maçlarımıza gelelim. E, şöyle bakayım. Silkeborg'la e, Silkeborg'la Kopenhag maçı var. Silkeborg'u biliyorsunuz düzenli olarak karşılıklı gol var takımı olarak değerlendiriyorum arkadaşlar ben. Ee, burada da Silkeborg Kopenhag'a gol atar diye düşünüyorum. Rahatlıkla. Şöyle düzelteyim. Ee, Silkeborg şu ana kadar oynadığı maçların hemen hemen hepsi karşılıklı gol var oldu. Ee, Kopenhag'da deplasmanlarda e, şöyle bakıyorum mesela dokuz gol atmış, altı gol yemiş, üç galibiyet, iki mağlubiyetle oynuyor ve hani gollü maçlar oynuyorlar e, iki takım da. Kopenhag ligde ikinci sırada, Silke, Silkeborg dördüncü sırada. Ee, şöyle bakıyorum on iki gol atmış, dokuz gol yemiş. Ee, iç sahada üç galibiyet, bir beraberlik, sadece bir mağlubiyeti var. Kopenhag'ın işinin zor, zor olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda zaten Avrupa Kupası'ndan geliyorlar. Hani riskli tercihim burada Silkeborg galibiyeti olabilir arkadaşlar. Karşılıklı gol var bir kırk beş, karşılıklı gol var ve üstü bir altmış beş orandan denenebilir. Ee, yine şeyden devam edelim. Danimarka'dan devam edelim arkadaşlar. Danimarka'da e, Brøndby ile Midtjylland oynayacak. Midtjylland ligde lider, yedi galibiyet üç beraberliği var. yirmi iki gol attı bu on maçta, on bir gol yedi. E, Brøndby ligde e, dört galibiyet üç beraberlik üç mağlubiyetle oynuyor. Onlar da bu on maçta yirmi gol attılar, on yedi gol yediler. E, bu maçta karşılıklı gol var bence ideal. E, Midtjylland kolay kolay yenilmez diye düşünüyorum. Hani çok daha iyi savunma yapan bir takım. E, maçı tutmayı biliyor. Karşılıklı gol varı bir otuz üç. İlk yarı karşılıklı gol varı üç on yedi arkadaşlar. E, ilk yarıdan bir karşılıklı gol var. E, bekliyorum maçtan. Riskli tercih bu da.
Ee, karşılıklı gol varı düz bir otuz üç. Karşılıklı gol var ve üstü bir kırk sekiz. Ee, maçın iki buçuk üstte kalacağını düşünmüyorum açıkçası. üç buçuk üstte de gidebilir diye düşünüyorum. Ee, beş maçının deplasmanda oynadığı beş maçın dördü iki buçuk üstü olmuş mesela Midtjylland'ın. Ee, kendi evinde oynadığı dört maçın ikisi iki buçuk üstü olmuş Brøndby'nin ama Midtjylland'ın e, bu maçı e, açıkçası üste taşıyacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Mesela beş maçın beşi de karşılıklı gol var olmuş Midtjylland'ın deplasmanda. O yüzden karşılıklı gol var çok ideal. bir otuz üç. Karşılıklı gol var üstte bence yine ideal. bir kırk sekiz. Ee, korner üst rahatlıkla denenebilir. Bakın e, altı nokta dokuz korner kullanmış Brøndby. Brøndby e, yedi nokta yedi korner kullanmış Midtjylland. O yüzden korner üstte bence bu maçta rahatlıkla denenebilir. Korner sevenler de bu şekilde alsın diyelim. Ee, şöyle bakıyorum mesela. Aralarında oynadıkları maçlar da genel olarak karşılıklı gol var bitmişti. O yüzden e, bu maçın karşılıklı gol varı çok ideal. İsterseniz hani Kopenhag maçının karşılıklı gol varıyla e, Brøndby Midtjylland maçının karşılıklı gol varını da bir e, kupon yapabiliriz diyelim. Şöyle gelelim, bir de Malmö Varnamo mücadelesi var. Malmö deplasmanda Karabağ iki bir yenerek geldi. E, kendi evinde şu ana kadar bir mağlubiyeti var henüz. on bir galibiyet bir mağlubiyetle oynuyor. E, toplam otuz iki maçta şey on iki maçta otuz üç gol attı. Sadece dört gol yedi arkadaşlar. E, Varnamo yirmi beş puanla ligde on üçüncü sırada. Deplasmanda dört galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyeti var. Bu on iki maçta on dört gol attılar, on iki gol yediler. Yani az gol yiyen bir takım var karşımızda. Ee, ama mesela beş nokta üç korner kullanıyor Varnamo. yedi korner kullanıyor Malmö. Ee, o yüzden maçın korner üstü çok mantıklı bence. Hani ideal e, tercihlerden biri bu olabilir. Ee, Varnamo'nun e, düşme hattında olmuş olması, yani şu an on dördüncü, on beşinci ve on altıncı e, ligde sonuç takımın bir üstünde yer alıyor yirmi beş puanla. E, işte on dördüncünün yirmi dört puanı var. O yüzden Var-, Varnamo artık böyle, e, puan almak zorunda. Biraz daha böyle kapalı oynayacaktır diye düşünüyorum. Bu da, e, bence maçın kornerini çıkaracak diye düşünüyorum. E, maç sonucu bir ve dört buçuk altı olur maç diye düşünüyorum. Böyle hani iki sıfır, iki bir falan bir Malmö galibiyeti, e, görebiliriz burada. Malmö açıkçası bence kendi evinde kazanır. Ama ideali maçın, e, korner üstü olur arkadaşlar diyelim ve videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, şuralara kuponlar, şeyler, videolar falan koyuyorum. Onlardan da, e, bakabilirsiniz. E, Martingale sistemini falan anlattığım bir, e, videom var mesela. Burada, e, işte kredi kartı ödenir mi iddiayla falan diye bir videom var. Onu izleyebilirsiniz. Efendim yorumlarda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İşte like atmayı, abone olmayı, birer yorum yapmayı falan unutmayın arkadaşlar. En azından emeğin karşılığı olarak, e, güzel olur diyelim ve videoyu burada kapatalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.